Tamam. Ben Denktaş İlköğretim Okulu'yum. Yazı yazıyorum. <laughs> İ öğrendim, E öğrendim, I öğrendim, D öğrendim, K öğrendim. Öğretmenimin adı Ayşe'di. Ayşe Demirçalan. Tanıştığımdan beri onu seviyorum. Ben bu okulumu çok özlüyorum. Bitti. Ben Denktaş İlköğretim Okulu'yum. Ben Denktaş İlköğretim Okulu'yum. Öğretmenimle annemi çok seviyorum. Okula yazdırdıkları için çok mutluyum. Benim okul ihtiyacım var. <laughs> E öğrendim, U öğrendim, sonra A öğrendim, sonra T öğrendim, sonra İ öğrendim, sonra da M öğrendim. Bir öğrendim, iki öğrendim, üç öğrendim, dört öğrendim, beş öğrendim, altı öğrendim. Artık yediye geçeceğiz yavaş yavaş. Bir de O'ya geçeceğiz yavaş yavaş. Söyledim. Ben en önce ne diyeceğim ya? Ben bir okuluyum.
Bir okuluna gidiyorum.
Bir okuluna gidiyorum. Sınıfım var. Ondan sonra arkadaşlarım var. Ondan sonra öğretmenimi çok seviyorum. Ayşe Demirçalan'ın adı da tanıştığımdan beri onu çok seviyorum. Ve bir sürü ödüller veriyor. Düzgün yazıyorum. Onun için ödüller veriyor bana. Ondan sonra okurum. Her şeyi yaparım. Oldu mu?